Hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Bugün sizlerle şöyle kısa, net, temiz bir okuma yapalım istiyorum. Oğlak Burcu'nun ne duymaya ne bilmeye ihtiyacı var diye soracağız. Güneş oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay oğlaklar dinle, bu okumayı dinleyebilirler. Aynı zamanda Oğlak Burcu'ndaki gezegenlerinizi biliyorsanız ve sadece o gezegenlerin özelinde e, rehberliğe ya da bir mesaja ihtiyaç duyuyorsanız da bu e, okumaya her zaman geri dönebilirsiniz. Zamansız, süreden bağımsız bir okuma yapacağız. Dolayısıyla herhangi bir zamanda bu okuma, bu video sizi çektiği zaman gelip izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. E, Oğlak Burcu'ndan bağımsız olarak da eğer bu videonun spesifik olarak sizi çektiğini düşünürseniz içindeki bir mesaja ihtiyacınız olabilir. İçindeki bir mesajın size ulaşması gerekiyor olabilir. Böyle bir durumda da herhangi bir zamanda, herhangi bir koşulda dinleyip izleyebilirsiniz her zaman. Şimdi e, niyetimize ve e, mesajımıza geri dönelim. Sevgili rehberler, oğlaklarımızın ne duymaya, ne bilmeye, hangi mesajı almaya ihtiyaçları var? Onlara nasıl bir rehberlik ulaştırmak istersiniz? Onların ne duymaları gerekiyor şu dönemde? Evet. Sevgili oğlakların ne duymaya, ne bilmeye ihtiyaçları bu. Bu kartı alacağım ve kalanı için tekrar karıştıracağım. Çünkü bana öyle geliyor ki ikinci bir kart daha gelecek. Sevgili oğlak burçlarının ne duymaya, ne bilmeye ihtiyaçları var. Evet. Şimdi tarot kartlarımıza geçelim. Sevgili oğlakların ne duymaya, ne bilmeye ihtiyaçları var. Hop. Bir ermiş kartımız geldi. Sevgili oğlakların almaları gereken mesaj, ihtiyaç duydukları mesaj, onlara ulaşması gereken. Bunlar ayrılmıyor. Bunlar ekip olarak gelmek istiyor. Peki. Sevgili oğlaklara, bana öyle geliyor ki bu kart. Peki.
Bakalım. İlk kartımız sevgiye kavuştunuz. Hadar enerjisi, karşılıklı bağımlılık, sınırlar. Bağlılık dememesi, bağımlılık demesi çok ilginç bence sevgili oğlaklar. Sevginin belki dengelerinden söz eden bir kart. Çünkü bağlılık, bağımlılık, sınır koymak, gerçek sevgi, özgür bırakan sevgi çok birbiriyle temas içinde fakat aynı zamanda da ayrı kavramlar. E, zaten biraz önce açılan hayvan e, bilgeli, re, hayvan rehberlerimiz, ruh hayvanları kartımız kurt ruhuydu. Bakın ne kadar güçlü ve asil bir hayvandan söz ediyoruz. Bilgiyi bilgeliğe dönüştürün. Acaba nasıl bağlantılanacak bu mesajlar? Domuz ruhu. Zihninizi akıllıca kullanın. Bilgi, bilgelik, zihin kullanımı, bağımlılık ve sınırlar. Garip bir şekilde gidiyoruz. Bakalım. Kupa üçlüsü. Hmm. Peki. Ermiş kartımız gelmişti daha önce. dokuz numaralı Ermiş kartımız. Bakalım bu ekipte kimler gelmiş? Kılıç Kralı. He, sanıyorum sevgili oğlaklar yavaş yavaş mesajınız kendini belli etmeye başladı. Şöyle bir düz koyamadım. Aşıklar. Adalet. Wow. Asa yedilisi. Denge. Evet. Sevgili oğlaklar, mesajınızın hayatınıza soktuğunuz ve hayatınızdan çıkardığınız insanlarla ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Bir saniye izin verirseniz geri döneceğim hemen. Çünkü camı kapatmak istiyorum. Evet sevgili oğlaklar. Kurt çok yalnız bir hayvandır. Yalnız der, çok derken şöyle. Kendi başına bütün işlerini görmeyi de bilir. Kurtlar tek başlarına avlanmayı, tek başlarına hayatta kalmayı da çok iyi bilirler. Sürü dinamiğini de çok iyi bilirler. Ve sürü dinamiklerindeki hiyerarşiler, kurallar, karşılıklı saygı çok önemlidir her zaman için. Bu böyle bir simge şu anda. Bilgi, bilgelik bir kenara koyalım. Kurt enerjisi bizler için önemli enerjilerden bir tanesi. Çünkü e, kolektif bilincimizde önemli bir e, sembolden söz ediyoruz. Önemli bir anlam bütününden söz ediyoruz.
Hadar enerjisi burada gelmiş olan sevgi, sevgiye kavuştunuz diyor. Bu da çok ilginç bir mesaj bence. Çünkü ermiş kartıyla birlikte geliyor. Kılıç Kralı yine aynı keskinlik, aynı soğukluk ve adalet, yine aynı kılıç. Aynı yargıya varma ve orta yerde tamamen seçim yapmaya dayalı, tamamen yüreğinizi dinlemeye dayalı ve tamamen e, sizin kendi e, iyiliğiniz ve sevginiz doğrultusunda karar vermenize, sadece karar da değil, bu duruşu sergilemenize dayalı aşıklar kartımız. İki olmak, e, sinerji içinde olmak, bütünü oluşturmak, yarım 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 şeklinde oluşturmak, uyum içinde bütün oluşturmak gibi düşünüyorum. Şimdi kupa üçlüsüyle başladı açılımınız. Tabii etrafınızda sizi seven insanlar, sizin sevdiğiniz insanlarla çok bağlantısı olan bir okuma içinde olduğumuzu düşünüyorum. Ve bana öyle geliyor ki, şimdi söyleyeceğim garip olacak. Bana öyle geliyor ki çevrenizdeki insanlar ve çevrenizdeki insan ilişkileri bu dönem size birazcık fazla gelmiş. Ve yalnızlığa çekilmek, çevrenizdekileri bir parça azıcık uzaklaştırmak, biraz kendi önünüze bakmak istemişsiniz. Fakat bunun kaliteli ilişki ve kalitesiz ilişkinin ayıklanmasıyla daha sağlıklı bir yola gireceğini düşünüyorum bu okumanızda. Çünkü Asa yedilisi de yine benzer enerjiye sahip bir karttır. Bakın bu kartta da zaten, yani başka desteğe gerek yok. Bu destedeki versiyonumuzda da yine görüyorsunuz bir sürü değneğin, bir sürü iradenin, bir sürü farklı renkte kişi ve tarafın karşısında tek olarak kendi içine odaklanıyor. Kendi iç huzuruna, içine, kendi varlığına, kendi bireyselliğine odaklanıyor. Değneklerden bir tanesi kartta öyle görünüyor ki bana sanki bu e, kadına ait ve onunla diğerlerine önüne e, set çekmiş demek istemiyorum ama onların içinde onu tercih ederek. Bakın benim yolum budur. Sizin yollarınız orada. Benim yolum burada. Ve ben kendi bireyliğime bakarım deyip ortamın içinde kendine ait izole küreyi oluşturmuş. Tıpkı bu kartta, ermiş kartında gelen mesajımız gibi.
Ay yine ermişimiz. <laughs> Kart bile gitmek istiyor. Ee, yine ermişimiz kendi yolunu takip ederek buraya gelmiş, yıldızlarıyla birlikte oturmuş, kendi iç ışığıyla aydınlanıyor. Fenerini buraya koymuş. Fenere ihtiyacı yok. Suni bir ışığa ihtiyacı yok. Gökyüzünde bir ışığa ihtiyacı var. Yok. Ee, kendi ışığıyla oturuyor ve açıkçası şöyle yakından göstereyim size. Bu karttaki kız son derece halinden memnun görünüyor. Yüzünde tatlı bir gülümseme var. Böyle sakin, dingin bir gülümseme var. Gözleri kapalı. Üstündeki beyaz kıyafeti, yaşının genç olması, böyle e, naif, çıtı pıtı bir tip olarak e, resmedilmiş olması, başka hiçbir şeye ihtiyacının olmadığı saf, öz, duru bir şekilde kendi benliğine kalmış olmasını, kendi bilgeliğiyle kalmış olmasını ifade ediyor bana. Diğer taraftan bu kadar tatlı bir e, mesajın keskin ve zihne dayalı, somut, rasyonel, akla dayalı, kararlara dayalı, kişisel seçimlere dayalı versiyonu da Kılıç Kralı'nda. Yani bu kadar tatlı, naif, böyle sakin duruyor olabilir ama bir tarafıyla da bu kadar keskin, soğuk ve güçlü görünen bir tavrınız var sevgili oğlaklar. Ve siz bunu bugün öğrenmemişsiniz. Bu zaten sizin stratejiniz, bu zaten sizin tecrübeniz. Bildiğiniz bir tercih içindesiniz. Adeta kendi yalnızlığınızı seçerek bu ara böyle bir şey yapmışsınız ama kimlere sırt döndünüz? Bu kupa üçlüsü burada çok ilginç geliyor bana. Çünkü kupa üçlüsü normalde uyum içinde, sevinç içinde, kutlama içinde bir karttır. Buradaki bu garip durum, bilemiyorum. Beni açıkçası bir parça sorgulatıyor yani. Ne, ne var işin altında diye. Elbette ki burada aşıklar kartı ve adaletin bir arada oluşundan ve sonra denge kartınızdan bir git gel arasında da olduğunuzu düşünüyorum. Bir taraftan ya çok sevdiğim kişiler var, çok sevdiğim temaslarım var, ilişkilerim var. Her biri ille insan olmak zorunda değil. Bazı hayatınızdaki konularla ilişkiniz de söz konusu olabilir. İşle ilişkiniz, e, dinlenmeyle ilişkiniz, e, ailenizle ilişkiniz, aile eviyle, aile yani yuva dediğiniz grupla, köklerinizle ilişkiniz, hayatınızdaki konu her neyse, servetlerinizle ilişkiniz. Ama bir ilişki durumu söz konusu. Bazı gayrimenkullerle ya da e, birikimlerle ilişkiniz de olabilir ya da e, yatırımlarla ilişkileriniz olabilir.
Fakat insan bazlı olduğunu düşünüyorum genel çoğunuz için. Çoğu oğlak için bunun şu anda insan bazlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü zihninizi kullanmışsınız belli, aklınızı kullanmışsınız, burnunu, yani havayı koklamak değil de sezerek ilerleyip böyle bir karar almışsınız. Kurtun bilgeliği burada çok önemli. Yani bu tercihin arkasında gö- e, görünmeyen daha çok fazla dinamik olduğunu. Bunun ardında e, ciddi bir birikim, sağduyu, tecrübe ve ne yaptığını bilmenin yattığını gösteriyor bana. Ama sevgiye kavuştunuz diyor. Karşılıklı sınırlar diyor. Yani sınırları doğru çekerek gerçek sevgiyi ayıklamaktan söz eden bir tavsiye kartı olduğunu düşünüyorum bunun burada. Bunun size burada gerçek sevgiyi, kaliteli ilişkiyi, kaliteli paylaşımı aradan filtrelemeniz için bir tavsiye ve bir gösterge olduğunu düşünüyorum. Adalet kartıyla aşıklar da bana bunu gösteriyor açıkçası. Yani sınırın, o sizin hattınızın, samimiyet hattı diyelim, gerçek sevgi diyelim, e, çıkarsız paylaşım, sizi siz olduğunuz için seven insanlar. Yalnız bu kartlarla birlikte şunu düşünüyorum. Bu dönem öyle bir dönemden geçiyorsunuz ki bana sizi siz olduğunuz için seven insanlar dediğimde sanki böyle bir yarım gülümsemeyle dinleyeceksiniz gibi geliyor. Yapmayın, öyle düşünmeyin. Gerçekten hayatımıza bizi biz olduğumuz için seven insanlar da girer. Azlardır ama çok kıymetlilerdir. Onlar da vardır hayatımızda. Burada önemli olan onları da bizim oldukları gibi kabul etmemizdir. Çünkü hepsi bizim e, kutucuklarımıza uymayabilirler, kalıplarımıza uymayabilirler. Bazıları uyar, bazıları uymaz. Ya da ailemizin kalıplarına ya da bizden beklenen kalıplara uymayabilirler, olabilir. O insanlar oldukları gibi kıymetlilerdir bizi bu şekilde sevmişlerse. Fakat sonuç olarak sizin bu e, hayatınızda yaptığınız ayıklama, filtreleme demek istiyorum. Bu bir süzme işlemi gibi geliyor bana. Yani sadece tek tek ayıklamaktan söz etmiyorum. Sanki öyle ki siz bir takım artık sınırlar, duvarlar ve yapılar kurmuşsunuz ve bazı müdanalarınızı tamamen yani içten bitirmişsiniz de dışarıya da onu belli ediyorsunuz. Ve bir kısmının kendi kendine uzaklaşmasını bekliyorsunuz gibi bir izlenim oluşuyor bende bu kartlarla birlikte. Fakat deniyor ki size tavsiye olarak, hani dedik ya oğlakların ne duymaya ihtiyacı var, ne bilmeye ihtiyacı var. Bence burada size ta- bir tavsiye var oğlaklar. Durumunuzu tavsiye, tasvir edip size yakın geleceği göstermekten öte burada size bir tavsiye olduğunu düşünüyorum. Evet, sizin kendi dinginliğiniz, kendi kendi içsel özgürlüğünüz size ait.
Fakat diğer taraftan ayırt etmeyi bilmeniz gerekiyor. Bildiğinizi de düşünüyorum açıkçası. Sadece buna izin vermek, bunu istemek, bunun gerekli olduğunu düşünmek ve bir parça sevmeye ve sevilmeye açık olmakla ilgili bir mesajınız geldiğini düşünüyorum. Bütün bunların son noktasını benim için denge kartı koyuyor. Denge kartı burada çok önemli. Üzerinde melek olan kartlardan bir tanesidir denge kartı her zaman için. Ve bakın burada günlük hayatla kendi iç dünyamızın dengelenmesiyle tasvir edilmiş ama denge kartı özünde tamamının dengelenmesiyle ilgili. Bu kartın klasik versiyonuna bakarsanız, klasikleşmiş diyelim, tek klasik versiyonu değildir çünkü ama klasikleşmiş versiyonuna bakarsanız, e, duygularla somut dünyanın dengelenmesini anlattığını ve bu tezahürü de bir meleğin dengelediğini ve onu da tanrısal irade doğrultusunda, ilahi denge doğrultusunda yaptığını görürsünüz. Buradaki mesajın da aynısı olduğunu düşünüyorum. Çevremizdeki sevgi dolu insanlara da ihtiyacımız vardır. Tıpkı kurdun o kendi özel grubuna, kendi özel sürüsüne ihtiyaç duyması gibi. İhtiyaç, yani ihtiyaç duymak burada düşkünlük, olmazsa olmaz şeklinde değildir. O, onun sağlıklı yapısı, gücünün devam etmesi, yaşama sevinci, günden güne e, her gün aynı sağlamlıkta dik durması için gereken bir şeydir. Ve bazen olabilir, her, her birimiz enerjimizin düştüğü, gücümüzün bir tık azaldığı fakat tekrar çıkışa geçeceği ama o aradaki dinlenmeyi yaşamamız gereken dönemler yaşarız. Ve o zamanlarda o sürümüz bizi, e, bize kol kanat gerer. O sürümüz bize destek olur ve o sayede tekrar önümüze bakmaya ve ilerlemeye odaklanmadı kamera bir saniye. Niye odaklanmadık? Niye? Aa, heh, şimdi oldu. Evet, demek ki siz de bu konuda odaklanmada birazcık sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Sürümüzün bize kol kanat germesine, bizi seven insanların azıcık bizimle ilgilenmesine izin vermeye ihtiyaç duyarız. Onu almayı da bilmek lazım. Onu almayı bilmek her zaman hepimiz, özellikle de güçlü kişilere, güçlü tabir ettiğimiz, özünde aslında güçlü olmayı öğrenmiş, güçlü olmak zorunda kalmış. Hiç kimse doğuştan çok güçlü değildir. Hepimiz aynı doğuyoruz ama bazılarımız güçlü kalmaya, güçlü olmaya mecbur kalır.
Kimseye yığacak e, koşulu olmaz ya da olmaması gerektiğini öğrenir. Ve o öğrenme üzerine kendi üstümüze yığarız her şeyi, her şeyi, her şeyi ve bir süre sonra deriz ki ya ben kendime yetiyorum zaten. Ne gerek var ki? Niye uğraşayım? Ama bakın, kaliteli sevgi, gerçek sevgi, sevgiye kavuştunuz diyor. Kavuşun sevgili oğlaklar. İzin verin. Ben zaten eşiğinizde beklediğini düşünüyorum. Aşk meşkten de söz etmiyorum. Yani bu her şekildeki sevgi olabilir. Bir dostunuzun sevgisi, kardeşinizin sevgisi, sizinle ilgilenmek isteyen birinin sevgisi, anneniz, babanız, dostlarınız, sevgiliniz, eşiniz, partneriniz. Size özen gösteren herhangi bir kişi ya da kişiler olabilir. Birden çok da olabilir. İki kişi, üç kişi, bilemiyorum. Ama sürünüz, grubunuz, takımınız size e, ilgi göstermek istiyor. Sizin ruhsal birlikteliğinizi arıyor. Sizinle sinerji içinde olmak, sizinle kavuşmak istiyor. Ve siz uzağa çekilmişsiniz. Bir kendi zirvenizde, kendi belki de ihtiyaç duyduğunuz için, belki kendinizi onarmak için, belki kendinizi toparlamak, tekrar yolunuzu çizmek, gücünüzü toplamak için. Bazen de çünkü e, içimizdeki zedeleri böyle atlatırız. İçimize kapanarak, kendimizi onararak atlatmak isteriz paylaşmadan. Ama bakın, paylaşmak isteyen insanlar var çevrenizde. Sizi gerçekten yürekten seven insanlar var ve onları ve bunu dengelemeniz lazım. Lütfen alıcı olun çünkü belli ki o şifa sürecinizi, kendinizi onarma ve gücünüzü yeniden yerine koyma sürecinizi, emin olun. Bu, bu akıllıca vereceğiniz akıllıca karar bu arada. Emin olun, dengelediğinizde daha kolay atlatacaksınız ve şu anda rehberlerinizin de size bunu ulaştırmak istediğini düşünüyorum. Size ulaş-, ulaşan mesajın burada bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakın akışımızda iki tane mor fonlu kartımız var. Birinde bir melek tasvir ediliyor. Bir rehber, bir ruhsal dokunuş ta- tasvir ediliyor. Diğerinde gökyüzündeki yıldızlar. Ve yolunuzu o tarafa doğru çizmeniz tasvir ediliyor. Bu yüzden sevgili oğlaklar, içinizdeki ışık evet, kendi bilgeliğiniz evet, kararınız, seçiminiz tabii ki, tabii ki. Aklınızı kullanıyorsunuz, kendi yolunuzu çizmeyi çok iyi biliyorsunuz. Bugüne kadar bildiğiniz gibi biliyorsunuz ama sevgiye izin verin. Mesajınız bu olarak geldi. Gerçek sizi seven insanlara izin verin sevgili oğlaklar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sizin için şimdilik gördüklerim bu şekilde.
Lütfen e, okumaların devamı için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı, bu yaşadığınız durumla ilgili yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Sizlere çok güzel günler ve çok güzel haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere sevgili oğlaklar.